2019 yılında Show TV'de yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk, kısa sürede büyük bir ilgi topladı. Hikayesi ve karakterleriyle izleyicileri ekrana kilitledi ve tam 2 yıl boyunca herkesin sohbet ettiği bir dizi haline geldi. Bu videoda, Kuzey Yıldızı İlk Aşk oyuncularının zaman içinde nasıl değiştiklerini, hayatlarında neler yaşadıklarını ve kariyerlerinde nereden nereye geldiklerini keşfedeceğiz. Hazırsanız, hikayeye dalalım. Aslıhan Güner, 17 Aralık 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Sivaslı olan Aslıhan, annesinin Malatyalı, babasının ise Sivaslı olmasıyla zengin bir kültürel mirasa sahiptir. İlk oyunculuk deneyimini 2002 yılında Sırlar Dünyası adlı dizide yaşadı. Ardından Büyük Buluşma, En İyi Arkadaşım gibi dizilerde rol aldı ve oyunculuk kariyerinde önemli adımlar attı. 2010-2014 yılları arasında Şefkat Tepe dizisinde başrol oynayarak büyük bir çıkış yaptı. 2011 yılında Sümela'nın Şifresi, Temel filminde Zühal Yücesoy karakterini canlandırarak sinema dünyasında da adını duyurdu. 2012 yılında Moskova'nın Şifresi, Temel filminde de aynı karakterle izleyicilerin karşısına çıktı. 2013 yılında Şefkat Tepe dizisinin setinde tanıştığı meslektaşı Mert Kılıç ile evlendi. Çift, 2013 yılında dünya evine girdi ve mutlu bir beraberlik sürdürüyor. Aslıhan Güner, 2019 yılında Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Yıldız Kadıoğlu karakterini canlandırarak büyük bir çıkış yaptı. Dizi, kısa sürede büyük bir hayran kitlesi kazandı ve izleyicileri ekranlara kilitledi. Instagram'da @aslihanguner kullanıcı adıyla aktif olan Aslıhan Güner, 5 milyondan fazla takipçiye sahiptir. Paylaşımlarıyla hayranlarıyla sık sık etkileşimde bulunuyor ve sosyal medyada büyük bir takipçi kitlesine sahip. Bakalım bu birkaç yıl içinde yüzü ne kadar değişmiş. İsmail Demirci, 7 Ocak 1984'te İstanbul'da dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren sahneye büyük bir ilgi duyuyordu ve ailesinin desteğiyle tiyatroya yöneldi. Oyunculuk serüveni 2006 yılında Sırlar Dünyası dizisiyle başladı. Ardından Büyük Buluşma ve En İyi Arkadaşım gibi dizilerde rol alarak kariyerinde sağlam adımlar attı. 2010'lu yılların başında Közi dizisinde başrol oynayarak kariyerinde büyük bir sıçrama yaptı. 2011 yılında Közi'nin Sırrı filminde başrolü üstlenerek sinema dünyasına adım attı ve izleyicilerin gönlünde özel bir yer edindi. İsmail, setlerde tanıştığı arkadaşlarıyla güçlü dostluklar kurdu ve 2013 yılında hayatını paylaşacağı özel insanla evlendi.
2019 yılında Közi, Yeni Başlangıç dizisinde başrolü üstlendi ve performansıyla eleştirmenlerden olumlu yorumlar aldı. İzleyiciler, onun karaktere kattığı duygusal derinliği çok sevdi ve dizi kısa sürede geniş bir hayran kitlesi kazandı. Günümüzde İsmail Demirci, sosyal medyada aktif olarak hayranlarıyla etkileşimde bulunuyor ve hayat hikayesi pek çok genç oyuncuya ilham veriyor. Bakalım bu birkaç yıl içinde yüzü ne kadar değişmiş. Toygan Avanoğlu, 19 Ocak 1979'da İzmir'de dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren sahne sanatlarına ilgi duydu ve enerjik kişiliği sayesinde çevresindekilerin dikkatini çekti. İlk olarak tiyatro sahnelerinde yer alarak oyunculuk yeteneğini geliştirdi. Televizyona adımını 2013 yılında attı ve kısa sürede doğal oyunculuğu ile izleyicilerin sevgisini kazandı. Ardından çeşitli dizilerde rol alarak ekranlardaki yerini sağlamlaştırdı. Toygan'ın asıl çıkışı, komedi türündeki yapımlarla oldu. Baba Parası, Aile Arasında ve Cumali Ceber gibi filmlerdeki performansıyla milyonları güldürdü ve geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Sıcakkanlı tavırları ve doğal oyunculuğu sayesinde hem sinemada hem televizyonda sevilen bir isim haline geldi. Başarılı projelerin yanı sıra seslendirme çalışmaları da yaptı ve farklı yetenekleriyle dikkat çekti. Sektördeki disiplini, samimiyeti ve çalışkanlığı ile yapımcıların güvendiği bir oyuncu oldu. Günümüzde Toygan Avanoğlu, hem komedi hem de duygusal rollerle izleyicilerin karşısına çıkmaya devam ediyor. Sosyal medyada aktif olarak takipçileriyle etkileşim kuruyor ve enerjik kişiliğiyle her zaman neşeli bir iz bırakıyor. Onun hikayesi, yetenek, azim ve samimiyetle nasıl büyük başarılara ulaşılabileceğinin en güzel örneklerinden biridir. Bakalım bu birkaç yıl içinde yüzü ne kadar değişmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizce hangisini daha çok sevdiniz ve sizce en çok kim değişti?